Risc beş simülatörünü göstereceğim. RARS. Bu bizim sitemizde bulunmakta. Ders sayfalarında veya RARS simülatör olarak aratabilirsiniz. Küçük bir Java dosyasıdır. Açmak için yapılması gerekenler, dosya şu veya başka bir isim olabilir. Open with Java derseniz böyle bir ekrana düşüyorsunuz arkadaşlar. Bu anlatacağım simülatör RARS bir buçuk simülatörü. Şuradan Help About'tan bakarsak iki bin on dokuz sürümü bir buçuk. Daha yeni sürümleri yok ama ufak tefek ayarlamalar, düzeltmeler yapılıyor zannedersem. Şimdi burada bir çalışma alanımız var. Şurada register'ların değerlerini tuttuğu bir yer var. Şu anda otuz iki bitlik register'ları gösteriyor. Settings'ten altmış dört bitlik kullanacağım dediğinizde bunlar altmış dört bitlik register'lar oluyorlar. Genişliyorlar. Geri alalım. File, New ya da şuradan Open, mevcut bir kodu açmak istediğinizde diyebiliyorsunuz. File menüsünde de New, Open vesaire var. Save, Save As var. Mesela böyle bir boş dosya açtı. Başka bir şey açacak sizde büyük ihtimalle. Bunu hemen File, Save As, işte sizin çalışmalarınız neredeyse oraya kaydedeceksiniz. Addvalues nokta asm gibi bir isim verelim. Tamam. Bir kod parçası yapıştırıyorum buraya. Şöyle. Evet. Global Start'la başlıyor. Bu önemli değil. Yani şu olmasa da olur. Data A iki nokta üstte bir, iki, üç, dört. A array'ini burada doldurmuş oluyoruz. Nokta data kısımlarında böyle şeyler olur. Mesela A array'inin boyutunu biz buraya yazmak istesek, mesela len diye bir değişken daha ekleyelim buraya. A array'i dört boyutlu olsun. Bu şekilde verebilirsiniz. Nokta text deyince başlıyorsunuz. Şurada start olabilir ismi. Main olabilir mesela. A dizisinin ilk pozisyonunu orada göreceğiz. Onun ilk word'ünü çekmek için L W diye bir komut verdik burada. bir gelecek. Şuna iki gelecek. dört byte ilerisine iki gelecek. sekiz byte ilerisinden veri çekersek üç gelecek. Şöyle görüyoruz. İşte on iki byte ilerisinden veri çekersek dört gelecek. Bu şekilde A sıfır, A bir, iki, üçü almış olduk. Şimdi bunları toplayacağız. Örnek bu.
A sıfırın üzerine A biri topladık. En son değerin üstüne A ikiyi topladık. Ve A üçü topladık. A sıfır artı A bir artı A iki artı A üç elde edildi. Ve bunu A sıfır değerini ekrana yazan bir sistem call'umuz var. Ama integer yazması için şu parametreyi girmemiz gerekiyor. Bakın L i'yi de kullandık burada. Load immediate diye bir şey. Ona bir vermeniz gerekiyor ki print işleminde integer yazacağını bilsin. O zaman equal diye çağırdığınızda bu print işlemi yapıyor. Mesela aynı şeyi şöyle yazsam, iki satır kopyalayayım. İlla print yazdıran bir fonksiyon değil bu. Şöyle buraya on yazsam sonra farklı bir işlem yapıyorum. Şöyle diyez koyarsak açıklama oluyor. Exit demek bu arkadaşlar. Exit. Niye exit kullanırız? Mesela bunun altında başka bir fonksiyon yazacaksak mesela getMax diye bir fonksiyon yazacağımızı düşünelim. Böyle bir fonksiyona gitsin. Bir şeyler yapsın, dönsün istiyoruz. Nasıl döner? J R R A diye bir komut var. Böyle dönebilir. Aynısını return diye yazabiliyorum ben. Yeni komutlardan bir tanesi bu simülatörde. Return diyelim. Gitsin dönsün. Bu arada bir işlem yapacağım ama sonradan. Şurada bir yerde de onu çağırmam lazım. Yok zannediyordum ama call diye bir fonksiyon varmış mesela. Şöyle yapalım. Fonksiyon olsun bu. Şu kısmı komple alalım. Buraya yapıştıralım, olur mu? Az önceki işlemi burada yapsın yani. E zaman ismi getMax olmaz. Get sum diyelim biz buna. Toplamı getir. Böyle bir fonksiyon yazdık. Main'de de biz burada call get sum diye bir fonksiyon çağırabiliriz. E, parametrelerle uğraştırmayacağım sizi. Parametreler şu olacak. Aslında fonksiyona girip bir işlem yaptırdığınızda dönüş değerini zaten A sıfırla geri alırsınız. Ya da A birle geri alırsınız. İki tane şeyiniz var, ihtimaliniz var. Dolayısıyla burada düzgün oldu bakın. A sıfıra toplamlar alınıyor. Ve ondan sonra da A sıfırı yazdırıyor. Bu güzel bir örnek oldu. Şimdi biz bunu nasıl derleyeceğiz? Önce bir kaydedelim. Bunu şöyle derliyoruz. Run'da zaten Assemble diye bir şey var. Burada butonu da var onun. Şu Assemble bir kontrol et demek.
Kontrol edip buraya düşerse çalışabilir durumda demektir. Ha, doğru çalışır mı bilmiyoruz. Sonucu göreceğiz. Yani şurayı konsol ekranını sildim. Hemen yanında run var. Run dediğimizde on dönerse döndü. Doğru yapmışız. Peki biz bunu adım adım çalıştırırsak gene assemble diyeceğiz. Ve şurada run bir diye butonu var. Ona tıklayacağız. Birer komut işletiyor. Şimdi gidiyorum. Bakın call'u nasıl çevirdi? A U P C bilmem ne. Sonra J A L R. Aslında komut, call komutu J A L R diye bir komut. Biz bunu komut kütüphanesinde J A L diye göreceğiz. Jump and link demek bu. Ve dönüş adresinde register bire kaydet diyor. Bakın orada x bir, bir register bir demek zaten. Oraya program sayacı artı yirmi dört değerini kaydetmiş. Demek ki bizim get sum fonksiyonu orada. Bunu bir kaydet. Sonra oraya git diyor. Şimdi pat diye atlayacak. E, atladığı yer get sum fonksiyonumuzun ilk komutu. Bakın o da ne yapmış? Load address T sıfır virgül A demiştik biz. Aslında komut şu. A U P C işte bilmem ne. A sıfırın ilk pozisyonu nerede göreceğiz? Aslında iki komut var şurada. Onu da çalıştıralım. T sıfırda adresi göreceğiz birazdan. Şunu da çalıştırsak. T sıfır register'lara şuradan bakabiliyoruz dediğimiz gibi. Bizim T sıfır ha, üstüne gelmiş zaten, çizmiş. A sıfırın pozisyonu aslında şuymuş. on milyon on bin diye bir adres. A sıfırın başlangıç pozisyonunu aldıktan sonra hemen o pozisyondan bir bilgiyi getir. Neye? A sıfıra veriyi al. Şu tarafta hemen üstünü boyuyor. bir geldi bakın. Bir sonrakini dört byte ileriden al. Ne görüyorsunuz? Şurada iki. iki değerini aldı. üç ve dört değerini aldı. Array'dekileri çekti. Tamam. Şimdi toplamaya başlıyor. A sıfırın üzerine ikiyi ekle. bir artı iki üç oldu. Bir daha altı görünüyor. En son toplamayı yaptığında da sıfır A hexadesimal on diye veriyi burada tuttu. Şimdi dönüş değeri A sıfır olduğu için sorun yok. Return ile döneceğim diyoruz. Bakın aslında return komutu da J A L R sıfır artı dönüş adres değeri, R A değeri bu. Oraya dön demiş oluyorsunuz. İçerideki komutların nasıl farklılaştığını görün. En son ne dedik? A yediye bir atarım. Tamam, A yedi değişkenine bir atamak için şöyle bir şey kullanıyor. Sonra da system call'la bunu ekrana yazdırırım diyor. Pardon, yanlışlıkla komple çalıştırdım.
System call'la yazdırırım. Exit için A yediye on yüklerim. Bir daha system call dediğimizde sistem kapanır. Şurada ekrana on yazıp çıkıyor. Böyle bir simülatörde adım adım çalıştırıp kendinizi kontrol etmek mümkün. Şu da kod kısmı dediğim gibi. Ben biraz büyüttüm. Normalde kodları küçük gösteriyor. Koyu tema kullanamadım. Beyaz tema böyle geliyor zaten. Bu şekilde idare etsin şimdilik. Başka şeyler de var bunun içerisinde. Mesela Tools'ta baktığımızda cache simülatörü var. Cache nasıl kullanıldı? Kaç hit aldı? Kaç miss aldı? Bunları deneyelim cache konusunda. Bir düzeltme yapacağım. Eğer nokta global boşluk main yazarsak başka bir şey yazmayacağız yalnız. Main'i aşağı alabiliyoruz. Şurada. Ve settings'ten şunu seçiyoruz. Initialize program counter to global main. Yani tanımlıysa global main'e gitmesini sağlayabilirim diye bir seçenek var. Böylelikle main'i aşağı alabiliyoruz. Şu exit'e gerek kalmıyor. Fonksiyonları yukarıda toparlayabiliyoruz. Şimdi bu fonksiyonu biraz daha sadeleştirmek istiyorum. Mesela array'in boyutunu dört olarak verdim. Bu dördü bir döngü değişkeni olarak kullanıp şurada A sıfır A bir diye almak yerine bir pointer kullanarak ve döngüyü nasıl geliştirdiğimizi göre, görerek biraz değişiklik yapalım istiyorum. Öncelikle burada array'in boyutunu verdiğimiz dört sayısını şurada çekmemiz gerekiyor. Onu şöyle yapıyoruz. T sıfıra A array'inin başlangıcını aldık. T bire şu değişkenin adresini aldık. Şimdi adres almak değil tabii amacımız. Şu, bu sayıyı elde etmek. Gene T biri kullanabiliriz. T bir o pozisyondan, yani T birin şu an gösterdiği, point ettiği yerden L W ile sıfırıncı offset'i çek dediğimizde, şu komutu yazdığımızda T birin şu an gösterdiği, point ettiği yerden sıfırıncı pozisyondan veriyi çek, yani dördü çek, T bire kaydediyoruz. Bir tane döngü açmamız gerekir şurada. Buna loop diyelim. Soruyu burada soralım. Eğer T bir sıfırsa, dizinin boyutu sıfıra inmişse Exit'e git dedik. Şimdi aşağısını nasıl düzenlersiniz bu durumda? T sıfır register'ın şu an gösterdiği yerin değerini neye alsın? T ikiye alsın mesela. dört farklı değeri çekecek. Şuradaki add komutlarını bir komuta indirmiş oluyoruz. A sıfır üzerine toplayacağız gelenleri. En son değer T iki. Tamam. Şimdi döngü değişkenlerini ve pointer'ı ilerletmemiz gerekiyor. Döngü değişkenimiz T bir. Bunun sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla T bire add i komutuyla eksi bir ekle diyoruz. Sub i diye bir komut yok arkadaşlar. O yüzden add i komutuyla eksi bir ekle dedik. Pointer array'in şu an gösterdiği yeri belirten T sıfır pointer'ını da arttırmamız lazım. Onu da add ile. O word olduğu için T sıfır dört arttıracağız onu arkadaşlar. Evet. Ve koşulsuz olarak jump loop diyeceğiz. Şimdi biz her şeyi A sıfırda topladığımız için döngüden çıkmamız gerektiğinde exit diye bir satır tanımlı. T bir sıfır olduğunda buraya kendiliğinden düşecek. Tabi array'in çok daha büyük olması durumunda burası sabit olduğu için uzun uzun yazmaya gerek kalmayacaktı. Yani dört satır için sanki aynıymış gibi oldu ama şu kısım daha uzun olursa yazalım mesela. sekiz elemanlı böyle uzun bir dizi olduğunda az önceki kodda buraya bir sürü şey yazmamız gerekecekti. Biz bunu döngüyle halletmiş olduk. Bir daha söyleyelim. A array'inin başlangıcını T sıfıra aldık. Array'in uzunluğunu T bire adres olarak alıyorsunuz önce. Sonra bu T birin gösterdiği yerden bir tane word çekiyoruz. O da şu an sekiz sayısını getiriyor buraya. Yani burada ne almış oluyoruz? Len değişkenini T bire almış oluyoruz. Şu adres alma unutmayın. Bu o adresten veriyi çekme oluyor L W. Mesela burada da benzer şekilde neyi almış oluyoruz? Onu da yazalım oraya.
A I değerini almış oluyoruz. Neye? Hangi register'a? T ikiye aktarmış oluyoruz. Şuna da açıklama yazalım. Bu ne oluyor? Sum eşittir sum artı A I oluyor arkadaşlar. A sıfır register'ını şurada üzerine toplama yaptığımız için başlangıçta sıfırlamayı unuttuk. Dolayısıyla loop'a girmeden önce ona L I A sıfır virgül sıfır diye bir aktarma yapacağız. Böylelikle onu da sıfırlamış oluyoruz. Bunu derleyelim. Geçerli dedi. Çalıştıralım. otuz altı diye bir sonuç verdi. birden sekize kadar sayıların toplamı sekiz çarpı dokuz bölü iki otuz altı eder. Doğru. Şimdi arkadaşlar burada cache simülatörü var demiştik. Cache simülatörünü de denersek şu şekilde Data Cache Simulator burada bulunmakta. Öncelikle cache'in hangi yapıda olduğunu burada belirtmemiz lazım arkadaşlar. Direct Mapping Cache kullanılmaz genelde. N-way Set Associative tercih edilebilir. Bir örnek olarak. Şunu L R U'yu o şekilde bırakalım. Number of blocks sekiz demiş mesela. O da öyle kalsın. Cache block size dört olabilir. Cache size byte olarak şu anda yüz yirmi sekiz byte içerecek dedi. Şimdi connect dememiz lazım ki bu programa bağlı olsun. Tamam. Sonra burada dururken siz programınızı assemble edip çalıştırıyorsunuz ve simülatör, cache simülatörü size sonucu veriyor. Cache hit rate'iniz yüzde altmış yedi. Şurada runtime log var. Onu da işaretleyelim. Sonra bir daha çalıştıralım. Onu da ne işe yaradığına bakalım. Şöyle attığınızda evet bakın nerede hit aldınız, nerede miss aldınız gösteriyor. Neden düşük oldu cache hit oranınız? Çünkü dört word'lük veriler çekti cache'e. Bunlardan ilki cache miss yaşattırdı. İkincisi, üçüncüsü ve dördüncü word'ler cache hit yaşattırdı. yüzde seksen üç hit aldınız. Bu normal. Bir daha çalıştırsak durum değişiyor mu? Evet, gittikçe artıyor. Çünkü veri bellekte olduğu için, cache'te mevcutta durduğu için bu artmakta. Cache'i resetleyip tekrar çalıştırırsanız gene yüzde altmış yedi olmakta. Cache hit count'u vermiş burada. Şimdi memory access'iniz normalde dokuz erişimli bir memory access'iniz var. Yani array'iniz sekiz boyutlu ama len de memory'de olduğu için onu da çekti dokuz. Bunlardan altı tanesi hit aldı. üç tanesi miss count verdi. Nasıl farklılaştırabiliriz onu? Değiştirebiliriz. Mesela bu cache miss yaşattırdı kendi başına. Şurada dörtlü dörtlü ayrıldığında her birisi ilk elemanlar cache miss iki, üç, dört hit aldırdı. beş cache miss yaşattırıyor. Cache'te bulunamadı diyor. altı, yedi, sekiz hit aldırıyor. Bu cache miss yaşattırıyor. Sonrası yok zaten. E peki o zaman number of blocks'u ya da bir satırda tutulan word sayısını değiştirirsek, mesela şunun tamamını almasını sağlasak ne olur acaba? Kaç eleman var? dokuz. on altı içersin mesela. on altı içersin. Resetleyelim. Çalıştıralım. Bakın birden arttı. Niye? Çünkü şu oldu. Bir tane miss yaşadınız. O da şu oluyor. A sıfırı almak istediğinizde cache miss dedi ve on altı tane word'ü içeriye çekti. Bu on altının içerisinde dizinin boyutu olan sekiz de bulunduğu için geriye kalan bütün o iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz rakamları ve dizinin uzunluğu olan len değişkeni hit aldı. sekiz tane hit var diyor. dokuz memory ulaşımından sekizi hit aldı. İlk başlangıçtaki cache miss yaşadı diyor. Dolayısıyla oran seksen dokuza çıktı. Tekrar çalıştırırsak bu yüzde doksan dörde çıktı. on sekiz erişimden bir cache miss, on yedi tane cache hit alırsınız diyor. Çünkü tekrar tekrar çalıştırdığımızda onlar aslında cache'in içerisinde bulunduğu için sürekli hit alıyorlar şu anda. Evet, buradan cache simülatöründe bu şekilde kullanabildiğimizi görüyoruz. Yani array'in boyutu çok uzun olursa daha karışık programlarda cache'in nasıl çalıştığını buradan görebiliyorsunuz. Simülatörü kullanımımız bu şekildeydi. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere.